Evet kızlar, son elbisemiz Mertina elbise. Yine siyahın asaleti ve business womanlarım, yine sizin için çok şık bir elbise daha geldi. Toplantılarda yine en çok dikkati siz çekeceksiniz. Şöyle bir yakından detaylarımıza bakalım. Ürünümüz V yaka geliyor. Önde böyle gold düğme detaylarımız var. Kullanılmayan bir iki tane cep detayımız bulunmaktadır. Omuzdan itibaren 118 santim boyumuz bulunmaktadır ürünümüzde. Arka kısmı fermuarlı, ekstra bir detayımız bulunmamaktadır. Small, medium ve large bedenlerimiz var. Kalıplar yine bir tık dar. Dolayısıyla iki beden arasında kalıyorsanız bir beden büyük olanı almanızı öneriyorum. Fermuarlı olduğu için. Yine bu şekilde stilettolarla, babetlerle veya sandaletlerle topuklu kombinleyebileceğiniz çok şık bir elbise. Fiyatımıza gelecek olursak sadece 409 TL'dir. Satın almanız için linkinizi bırakıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere.